Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkeleri birbirleriyle kıyaslıyoruz. Hangi ülke daha büyük? Hangisinin daha fazla komşusu var? Hangisinin nüfusu diğerinden daha fazla? Haydi hazırsanız hızlıca videoya geçelim. Evet, ilk testimizle başlayalım. Hangi ülkenin daha fazla komşuya sahip olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Yüksek mi? Düşük mü? Peru tabii ki de sıfırdan daha fazla komşusu var. O yüzden hızlıca yükseğe basıyoruz. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Peru'nun mu daha fazla komşusu var, Kazakistan'ın mı? Şimdi Kazakistan'ın çok fazla komşusu var ama beşten fazla mıdır? Ee, fazla olabilir ya da eşittir. Aynen beş tane var. Mü- mükemmel. Gine Bissau'nun tabii ki de daha az var. iki. Gana'nın e, Togo yanında üstte bir, solda bir diyelim. Daha fazla var. Ee, South Sudan. Şimdi Sudan çok büyük ve ortada duruyor. South Sudan özellikle. üçten daha fazla komşusu var tabii ki de. altı komşusu varmış. Myanmar. Ee, zor bir soru geldi. Gerçi zor değil. Şimdi iki tane sağında ve solunda da bir tane kuzeyde de max üç tane var. Oo, beş komşusu var. Lan düşük basacaktım zaten. Yanlış bastım. Ağzını kırayım. Try again. İrlanda mı Rusya mı? Rusya tabii maksimum komşuya sahip ülke muhtemelen. Ee, Rusya'nın on dört var. Kroatia tabii ki de daha az. Yine beş tane komşusu varmış. Hindistan'ın... Şimdi Sri Lanka'ya komşusu sayılmaz. Bangladeş, Butan, Çin'e değiyor. Nepal'e değer. Fazladır ya, beşten fazladır. Güzel, yedi tane varmış. Marshall Islands'ın komşusu olmaması lazım. Ada ülkesi. Laos'un tabii daha fazla komşusu var. beş. Lübnan. Lübnan'ın iki komşusu ol- olması gerekiyor. iki tane var. Mükemmel. Pakistan daha fazla. Hindistan ve Afganistan ve diğerleri. Egypt, Mısır. Hem Afrika'dan hem Asya'dan komşuları var. Ee, dörtten fazla mı? En az dört tane var ya. Tamam, dört tane var. Güzel. Madeira. Ee, Madeira küçücük bir yer. Sıfır değil mi? Tamam. Libya. Tabii ki de sıfırdan fazla. altı. Her ne kadar kuzey deniz olsa da altı tane komşusu var. Kanada'nın tabii ki de daha az. Güzel. Cibuti. Şimdi Cibuti'nin doğusunda da yine deniz var. Fakat e, üç tane vardır ya. iki tane var eminim. üç tane vardır. Güzel. Algeria, Cezayir daha fazla var. Monti'nin iki veya üç. Fever. beş tane mi? Tamam. Çok net düşünmemişiz. Düşünmeden hızlı basmak biraz bizi yandırabilirmiş. Morocco, Fas. Şimdi Fas e, kıyıda kalıyor. beş tane komşu çıkmaz diye düşünüyorum. O yüzden. üç tane var. Çok iyi. Gambiya. Gambiya'nın bir tek Senegal var komşusu. O yüzden şey değil. Honduras üç tane olması lazım. Güzel. Norveç. Norveç İsveç'le bitişik. Danimarka'ya değen toprağı var diyelim. iki olur. üç olsun. Hadi üç olsun. Seyşeller'in komşusu yok. Ada ülkesi. Suriye'nin tabii ki daha fazla. beş. Japonya'nın komşusu yok. sıfır. Ada ülkesi. Peru daha fazla. Güney Amerika'da yine birçok komşuya sahip. Western Sahara. Şimdi daha demin Fas demiştik. Fas'ın yanında zaten Sahara. Ee, beş tane yoktur ama.
Moldova. Net fazla. Ne? İki tane mi? Ukrayna desen yirmi üç yaptık bu arada tekte, mükemmel değil mi? Bir kere daha denerim. yirmi üçü geçemem herhalde zaten. Bir daha deneyelim. Geçebiliriz ya, niye olmasın. Dominika sıfır. Togo'nun daha fazla var. Gana var, Benin var. Kuzeyinde bir ülke daha var. Japonya'nın komşusu yok. Hızlı hızlı oynamaya çalışacağım. Brunei tabii daha fazla. Çünkü bir tane şey var. Brunei'nin bu arada tek komşusu şey, Malezya. Ee, Ekvador'un daha fazla var. Ee, Kolombiya ve Peru. Senegal'imizin tabii ki daha fazla var. Ee, Netherlands Constituent County. Bu oradaki adayı mı kastediyor acaba? Zaten her türlü daha düşük de. Okey. Fransa e, tüm deniz aşırı departmanlara sayılıyormuş. Her türlü daha fazla zaten. Şuna bak. Venezuela'nın daha az. üçmüş. Mükemmel. Bahamalar tabii daha düşük, sıfır. Çek. Direkt Avrupa'nın merkezindesin zaten. Otomatik daha fazla. Lübnan iki idi. Daha demin gelmişti. Gambiya'nın bir komşusu var. Senegal. Geçiyoruz. Azerbaycan tabii ki daha fazla. beş. Ruanda. Şimdi Ruanda'nın daha az olması lazım. Ee, Burundi var yanında. Kenya'ya değiyor diyelim. Uganda'ya değiyor. Ee, Tanzanya'ya değmiyor. Bitişik değil. Sol üst, sol üstte ne var? Ama her türlü daha az ya. Nice, dört tane. Uganda. Şimdi Uganda, Ruanda zaten komşu ülkeler. Uganda'nın da çok komşusu var bence. En az dört tane çıkar. Mükemmel, beş. Belgium. Belgium direkt e, Netherlands'e değiyor. Fransa'ya değiyor diyelim. Güneyden Lükse sınırı olsun. Fever. dört tane, okey. Saint Pierre and Miquelon. E, Kanada'ya değsin. Daha demin Fransız toprakları sayarken de bu da dahildi bu adada. Daha az. Kanada'yı değdiğini varsaydık. Şey, kabul ettik sadece. Nikaragua daha fazla. İki taneymiş. Zaten direkt o Baltık. Baltık ne? Karayiplerin sınırında olduğu için bir üstten bir alttan değiyor muhtemelen. Georgia daha fazla. üç. Kanada'nın az. iki tane olması lazım. üç. Kanada nereden geliyor ya? Rusya'ya değsin. Amerika'ya değsin. Kanada'nın başka nereye değiyor? Bilemedim. Eritre. Şimdi Eritre Cibuti'ye değilse orada dört tane çıkartır ya Eritre. Çok küçük olmasına rağmen. Ben bunu mor diyeceğim ya. Nice. En az üç tane var dedik. Doğru. Samoa'nın komşusu yok. Ee, Tanzanya net fazla. Kocaman ülke. Afrika'nın ortasında. Hong Kong. Bir tek Çin'le var. Düşük. İrlanda e, Northern Ireland'la değiyor diyelim. Tek, tek bir tane yeter zaten. Fazla diyeceğim ne olur ne olmaz diye. Cape Verde e, komşusu yok. Birçok adada oluşuyor. Afrika'nın hemen batısında, şu Senegal'in batısındaki Capo Verde kısmı. Fever diyeceğim, o yüzden sıfır olacak. Bu arada Türkiye'ye çok benzeyen görüntüleri var Cape Verde'nin de. Libya daha fazla, beşli daha demin görmüştük. Bu arada yirmi üç skorumuzu tekrardan geçtik. Mükemmel ilerliyoruz. United Kingdom ama tüm deniz aşırı e, teritorileri dahil.
Şimdi U K'nin de nerelerde nerelerde şeyleri vardır. Mor diyeceğim, her türlü fazla. Nasıl değilsin ya? Nasıl değilsin ya? Şimdi deniz aşırılar dahil edilince dedim kesin geçiyordur. Okey, okey. Aklıma bir şey gelmediğinden de bunu kavramalıydım. Nerede var diyecektik yani, değil mi? Adalar madalar şimdi sayıyorlar. Ama adaların da herhangi bir yere sınırı yok. O yüzden doğru. Doğru, yapacak bir şey yok. yirmi yedi bence çok güzel yarıştık. Hemen bir sonrakine geçelim. Şimdi hangi ülke daha fazla nüfusa sahip yapıyoruz? Ee, Bahreyn'in bir nokta altı milyon. Tabii ki de United Kingdom daha fazla. altmış dokuz milyonla. Macaristan daha düşük. dokuz milyon. Türkmenistan daha fazladır. Aa, değilmiş. yedi buçuk. Tekrar oynat. Filistin mi Brezilya mı? Brezilya çok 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 büyük bir ülke zaten. iki yüz on bir milyon. Yunanistan'ın on milyon falan demiştik. North Mes daha azdır tabii ki de. bir nokta sekiz. Bahamalar çok çok daha azdır. dört yüz bin. Myanmar'ın fazladır. Hem Asya ülkesi hem de yoğun nüfusa sahip bir ülke. Ülkesi de büyük. Norveç daha az tabii ki de. Norveç beş nokta beş milyon. Slovenya. Hmm. Şimdi Slovenya da çok küçük bir ülke aslında. Norveç'e bakınca baya baya küçük. Ee, daha azdır ya. beş milyonu yoktur. Nice. iki milyon. Cibuti. Cibuti de daha da küçük bir ülke. Afrika ülkesi ama. iki milyondan fazladırlar ya. Şimdi haritadan şöyle göz önünde bulundursam çok eşit gibi geliyor bana boyutları. Ama eşitse de Afrika yener. Değilmiş ya. bir milyon. Bir daha bronz madalya aldık. Olmaz. Tayvan Filipinler'den azdır. Filipinler çok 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 fazla. yüz on beş milyon. Peru daha az. otuz dört milyon. Maldivler tabii ki de daha az. beş yüz K. Barbados daha da küçük bir ülke. Ada. iki yüz seksen iki bin. Kiribati. Bak işte. Nereden bileceğim bunu? Kiribati daha da küçük olması lazım. Aynen öyle. Sıkıntı yok. yüz otuz dört bin. Çin. Geldi Çin. <laughs> Gelsin sıradaki, bundan fazla sıkıyorsa. bir buçuk milyar. Özbekistan daha düşük tabii ki de. otuz altı bin. otuz altı milyon. Slovakya tabii ki de daha düşük. beş buçukta onun varmış. Kuveyt tabii ki de daha düşük. Yak-, yakın, yakın. Dikkatli olmak lazım. Macar yaklaşık on milyonu falan var Macar'ın. Kaç? dokuz nokta altı. Güzel. Granada tabii daha düşük. yüz on yedi bin. Belgium her ne kadar nüfusu az olsa da o Belçika düşündüğümden de fazlaymış. on bir nokta yedi milyon. Ee, Mısır daha fazla. Tabii ki de yüz on altı milyon. Yemen. Şimdi Yemen'in toprakları Mısır'ın üçte biri falandır diyorum haritadan şu an gözümün önüne getirerek. Ve her türlü daha azdır ya. Güzel. kırk milyon da nüfusu varmış. Neredeyse üçte biri tam da. Ekva daha az. on sekiz milyon. Suudi Arabistan fazla. Oo, aşırı aşırı fazla çıkmadı düşündüğüm kadar. otuz üç milyon. Armenya tabii daha düşük. Yaklaşık üç. Azerbaycan daha fazla.
on milyon. Malta tabii daha düşük. Ne kadar çıkar tahmini Malta? Hemen bir tahmin yapın bakayım. İstiyorsanız yoruma da yazabilirsiniz. Bakalım tutturabilecek misiniz? Malta şimdi küçücük bir ada, İtalya'nın altında. Malta'nın nüfusu bak diyeyim yüz bin var mıdır? yüz otuz bin diyorum. Lower. O beş yüz otuz dokuz bin. Yine varmış bayağı. Yarım milyon insan varmış. Letonya daha, daha fazla. bir nokta sekiz milyon. Mauritius da düşük. Küçücük bir ada. Hemen ee, Madagaskar'ın yanında demeyeyim. Madagaskar'ın yanında Reunion var. Reunion'un yanında Mauritius var. bir nokta iki milyon tabii. Bahamalar daha azdır ya. Ada, ada topluluğu geldi de. Bahamalar altı yüz k falan diyorum. dört yüz k güzel. Slovenya fazladır, o kadar da değil. iki milyon. Bu arada bayağı iyi gidiyoruz. yirmi üç yaptık şimdiden. Papua Yeni Gine. Büyük. Ada olsa da büyük. Yarımada sayılır hatta. Tabii daha fazladır. on milyon. Guadeloupe. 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 Çok küçük bir yer zaten. üç yüz yetmiş beş K. Reunion. Aha. İki Fransız adası. Biri Karayipler'de, biri Afrika'da. <sighs> Reunion. Şimdi Reunion topraklarını düşünüyorum. Kuzeyinde daha fazla yerleşkeler var ve güney ve batı kısımlarında daha fazla yerleşkeler var. Kuzeydoğu taraflarında daha az insan yaşadığını biliyorum. Ortaları zaten e, adanın çok yaşanılabilir topraklar değiller. Daha çok gezi amaçlı veya volkan bacaları var. E, Reunion. Yine de fazladır ya. Hadi lan. Nice. Nice. North Mes'ten daha azdır ama. North Macedonia fazladır. Güzel. Uruguay. Şimdi Uruguay bir nokta sekizden de fazla olun ya. Uruguay fazladır. Güzel. üç nokta üç. Kolombiya fazla. Nice. elli iki milyon. Libya. Daha büyük soru geldi. Şimdi elli iki milyon az değil. Libya tabii ki de daha büyük bir ülke fakat ve Afrika ülkesi, Kuzey Afrika. Fazladır diyeceğim. elli iki milyon ama az bir nüfus değil Libya için. Şimdi Libya'nın da kuzey taraflarında daha çok yaşam var. Hani ülke her ne kadar kalabalık şey, e, haritada çok yer kaplasa da tamamı yaşanılabilir topraklar değil, o kadar elverişli değil. Ben galiba düşük diyeceğim ya. otuz yapalım ya. Düşük diyorum. Ne diyorsunuz? Libya. Düşük dedim. Of, bayağı azmış. Düşünden de bayağı azmış. Çok iyi, çok iyi. Laos. Vang Vieng dağları geldi direkt aklıma. Şimdi Laos kocaman ülke. Ee, tabii çok dağlık ama sonuçta yeşil yani. Daha fazladır o yüzden. Yaşanılabilir. Ucu ucuna, ucu ucuna yedi nokta üç milyona yedi nokta yedi. Heyecanlı gidiyor. otuz bir yaptık bile. Mozambik kesin fazla. Nice, otuz dört milyon. Brezilya daha fazla. iki yüz on bir milyon. Moldova tabii ki de daha düşük. üç milyon. Nauru çok çok daha küçük. Nauru'nun tahmini yapalım. Nauru'da çok az kişi yaşıyordu. Ruhi Çenet gitmişti. dört bin kişi falan mı yaşıyordu acaba? Ben çok mu salladım ya? Ha bak on bir bin. on iki bin hatta. Hadi bir şey değil. Görüyor musunuz? O çok az. otuz daha fazla tabii ki de. Samoa daha düşük.
yüz on sekiz. Grönland daha fazla. Değil. elli beş bin. Ben nüfusta tam olarak biliyordum. Niye bu kadar hızlı bastım ya? Uf. Grönland'da zaten kıyı kesimlerinde yerleşkeler var. Yani U şekli, V şekli düşünülebilir. Ama çok nokta nokta yerleşkeler var ve nüfus cidden az. Çünkü Grönland'ın çoğu, e, yaşanılabilir topraklara sahip değil. otuz yedi. Ya mükemmel skor yaptık otuz yedi de. Grönland'da elenmek üzdü. elli beş K olduğunu nokta da biliyordum yani. Dalgınlığımıza geldi. Hadi sıradakine geçelim. Evet, şimdi geldik total area olarak, yani ülkenin kapladığı alan olarak düşünüyoruz. Hangi ülke daha fazla yere sahip? Myanmar altı yüz yetmiş altı bin kilometre kare. Moritanya. Moritanya yine çok büyük bir ülke. Myanmar da çok büyük ama Moritanya daha da büyüktür ya. Kocaman ülke Afrika'da. Mükemmel. bir milyon metrekare. Ne diyorsun ya kilometre kare? Malezya. İki büyük adaya sahip. Yani bir mainland bir adası var diyeyim. Ama Moritanya'dan daha büyük değildir ya. Aynen değilmiş zaten. üç yüz otuz. Argentina. Eee, Arjantin daha büyüktür. Mükemmel. iki nokta yedi milyon. Ukrayna daha küçük. altı yüz K. North Korea daha da küçük tabii ki de. yüz yirmi K. South Sudan aşırı büyük ülkelerimizden biri. altı yüz. Küba daha küçük. Adasın sen. Yerini bil. Finlandiya daha büyük. Nice. İyi gidiyoruz. Mongolia. Mongolia zaten çok büyük. O yüzden otomatik direkt fazlaya basıyorum. Cibuti de aşırı küçük bir ülke. Afrika'nın hemen doğusunda. yirmi üç bin kilometre kare yani. Ben daha büyük mahallede yaşıyorum belki de. Ee, Nikaragua. Bu da küçük bir ülke fakat yirmi üç binden fazladır. Aynen yüz otuz. Papua Yeni Gine de hani küçük bir yarımada diyebiliriz belki ama daha fazla olduğunu düşünüyorum. Nice. Madagaskar tabii ki daha fazla. O, tabii ki dedik de yani ucu ucuna gitti gibi. Hızlı. Fransa'dan büyük müdür Madagaskar? Şimdi Fransa da çok geniş topraklara sahip. beş yüz seksen yedi kilometre kare. Uh-oh, sıkıntı olabilir. Fransa daha küçüktür diyorum ya. Ucu ucuna otuz bin kilometre kare, bak şuna bak. Kolo. Kolo daha küçüktür. Değil, değil, daha küçük değil. Niye bu kadar hızlı basıyorsun? Silver medal. Ee, bana yakışmaz. Bir el daha oynayalım. Ekvador, Western Sahara. Batı Sahara daha büyüktür. La ucu ucuna on bin kilometre fark varmış arada. Etiyopya Bangladeş'ten büyüktür, o kadar da değil artık. Ee, North Korea daha da daha demin çıkmıştı. Bak yine yüz otuz falan yüz yirmi bir şey diye smaller diyeceğim. yüz yirmi tamam. Laos daha fazla. iki yüz otuz altı. Costa Rica. Costa Rica da küçük küçük ya, daha küçük, o kadar da değil. Araya girmeye şeye gerek, gerek, gerek yok yani. South Sudan daha fazla. Endonezya, bu arada aynı anda site yapmaya çalışın. Hızlı hızlı gidiyorum ben. Endonezya Daha fazladır yani, o kadar büyüksün yani. altı yüzden fazlasın. Nice, tamam, bir nokta dokuz. Türkiye sekiz yüz K bir şey. yedi yüz seksen üç tamam. Nepal tabii ki de çok daha küçük bizden. Yeni Zelanda. Bak işte daha demin beni Yeni Zelanda şaşırtmıştı. Kaç demiştik biz yine? Büyüktü ya bundan. Yine yüz yirmi otuz falan mıydı? yüz otuz değildir ya. Heh, iki yüz yetmiş. Okey. Letonya daha küçüktür diyorum. Küçük ülke. Bulgarya Letonya'dan fazla. O kadar da değil. yüz on. Brezilya çok daha fazla. sekiz buçuk milyon kilometre kare. Şuna bak. Yine bu küçük ülke. otuz altı K. Papua Yeni Gine daha fazla. dört yüz K mıydı bu? dört yüz altmış iki. Kazak çok daha büyük. iki nokta yedi milyon. Finlandiya daha küçük. Çok iyi, üç yüz K. South Korea çok daha küçük. yüz K. Polo daha büyük. bir nokta iki miydi? bir nokta bir. Çok iyi. Angola. Angola bak şimdi yani test önüme çıkmadan şey yapsam Angola daha büyüktür derdim hızlıca. Şimdi Avrupa, Afrika'nın merkezi gibi düşünüyorsun. Küçük bir kare. Algımı düşünüyorum. Yani Ekvador'a da yakın, yakın ülke. İkisi de Ekvador üzerinde mi? Bak Kolo Ekvador üzerinde. Angola da olabilir. Tam o sınırın belki azıcık aşağısındadır. O yüzden hani e, büyüklükleri net anlaşılabilir. Smaller diyeceğim ya. Ah be! Ucu ucuna ya. on sekiz yine olmadı. Bir daha. yirmiye geçiyoruz. Öyle bırakıyoruz, tamam mı? Hızlı oynayacağım. Nikaragua daha küçüktür diyorum. Çok yakın olacakları belliydi. Tekrar diyorum. Ee, Gana daha küçük, o kadar değil. Yok artık, iki bin kilometre ne ya bu? Tregen. Norveç daha büyük. Hızlıyım. Çok hızlıyım. Hız. Ben hızlıyım. Şimdi Danimarka daha küçük. kırk ikisi yarışır. kırk biri kaybeder. Kamerun daha büyük. Ee, Costa Rica daha küçük. İsviçre daha büyüktür ya. O kadar da değil. Yapma be. Regen. Düşük. Gel bakalım. Bu sefer ciddiyim. U K daha fazla. Hem hızlı hem ciddi. North Korea daha küçük. Bangladeş daha büyük. yüz otuz yüz kırk bir şeydi. Burkina Faso. Kesin daha büyük. yüz yetmiş iki. İtalya daha da büyük İtalya. Nice, üç yüz K. Gabon. Küçücük ülke. Yine yakınmış. O, o Afrika'da küçük bile büyük gözüküyor. Şey, büyük bile küçük gözüküyor. Azerbaycan daha büyük. Nasıl ya? Daha küçük doğru. Kongo da çok büyük. Tanzanya da çok büyük. Düşüktür diyeceğim. Meksika daha fazla. on sekiz geçiyoruz. Kanada çok daha büyük. dokuz nokta dokuz milyon. Ne diyorsun ya? Kore minnak. Togo da küçük. Ağzını kırayım. Togo daha küçüktür ya North Kore'den. Aynen öyle. Belarus daha fazladır. yüz yedi K. South Korea daha küçük. Bak bak bu kadar yakın şeyler sorma. Albanya bak. Küçücük ülke. South Kore'den fazla mıdır? Ya yakınlar ya. Bak doksan K'da kalma. Bir gir diyorum. Oha, bayağı da bayağı küçükmüş. Try again. Try again.
Tamam bak şu yakınlığa bak abi. İrlanda. Küçük abi İrlanda ne ki? South Korea daha fazla. Şuna bak, South Kore'den bile düşük İrlanda. Tacik daha fazla. Butan küçücük ülke. Buraya geçme yani. otuz sekiz. Letonya. Bak iki çok küçük ülke. Leton daha fazla diyorum. Nice. altmış dört. Kolu daha fazla tabii ki de. Cibuti daha küçük tabii ki de, o kadar da değil. French Guiana daha fazla. Biliyorsunuz French Guiana Güney Amerika'nın max kuzeyi. Belgium daha büyük. Daha büyük değil, yapma bunu, yapma işte. Çok basitti ya. Oo, o ne? Birkaç bin kilometreyle geçtik. Ukrayna daha küçük. altı yüz bu da. Bak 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 ne kadar yakın soruyor. Yüksek. yirmi geçiyorum bu, bu arada. Rwanda aşırı küçük. İsveç büyük. Özbek. Küçük diyeceğim ya. Kocaman ülke de. Şimdi İsveç'ten de. Nice. Çok iyi ya. Laos daha küçük. O kadar uzun olsan da daha küçüksün. Küba daha da küçüksün. Güzel. Niger. Niger. Bosna Hersek daha küçüksün. Afganistan daha büyüksün. altı yüz K. Gana daha küçüksün. yüz otuz. Surinam. Şimdi geldik soruya. Daha küçük. Yani şimdi Gana da çok küçük gözüküyor. Surinam daha demin French Guiana demiştik ya, hemen yanında. Daha küçük diyeceğim. Patlatma bizi. Nice. Malawi. Malawi daha büyük. O kadar değil. O kadar değil. Yani Afrika'dasın ama ya. Ne olursa olsun son. Tamam mı? yirmi olmasa da olmaz. Greece daha büyük. Georgia daha büyük. Değil. Yapacak bir şey yok. Anla ki. Anla ki. Daha sonra tekrar bir meydan okumayla devam edeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşırı eğlendim bu arada. Daha sonra tekrar deneyebiliriz. Ben de hemen gördüğüm siteyi bir gireyim deneyeyim dedim. Sizle beraber deneyimleyelim dedim. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz içerikler görmek istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Mobilden yorumları sağa kaydırarak hype basabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek haydi kalın sağlıcakla.